Merhaba Android izleyicileri. Bugün Windows 7'de nasıl ekran kartını güncellediğimize bakacağız. Bilgisayara sağ tıklıyoruz. Özelliklere bastığımızda şöyle çıkıyor. Aygıt yöneticisi var burada. Ona basıyoruz. Burada görüntü bağdaştırıcıları, mobil inter. Buna basmıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Sürücü yazılımını güncelleştir. Burada eğer bilgisayarınızda yüklüyse sadece kurmak istiyorsanız bilgisayarımı tara diyorsunuz. Eğer webten indirecekseniz üsttekine basıyoruz. Biz üsttekine basıyoruz ve bekliyoruz. Evet, benim bilgisayarım için dedi ki aygıtınız için en iyi sürücü yazılımı zaten yüklü. Ama sizde öyle bir şey de yapmayacak. Şurada bu yine aynı şey çıkacak. Tabi üstüne basacaksınız, kuracaksınız. Sonra bir tek bilgisayarınız yeniden başlatılacak. Sonra istediğiniz oyuna girebilirsiniz. Tabi bilgisayarınızın açabileceği. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.